Değerli milletvekilleri, biliyoruz ve inanıyoruz ki şehitler ölümsüzdür. Onların ruhaniyetlerimiz, ruhaniyetlerinin aramızda olduğundan hiçbir şüphemiz yoktur. Çünkü biz وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ emrine inananlarız. Yani sakın ha Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler ve aranızda yaşıyorlar. Bu salonda Filistin'in bütün şehitlerinin ruhaniyetlerinin aramızda olduğunu inanıyor ve hissediyoruz. Değerli milletvekilleri, Uluslararası Adalet Divanı'nın açmış olduğu bu dava ile birlikte inanıyoruz ki Filistin içinde, İsrail içinde yeni bir dönemin başlangıcıdır. Filistin ve Gazze bizim için, Türk milleti için uzakta bir yer değildir. Bizimle ilgisiz olan bir mesele değildir. Filistin meselesi bizim için milli bir davadır. Filistin, Hazreti Ömer'in bize mirasıdır. Filistin, orayı Haçlılardan alan Selahaddin Eyyubi'nin bize mirasıdır. Filistin, Hayfa kapı, Yafa kapısının kapısına La ilahe illallah İbrahim Halilullah yazdıran, yani Museviler ve İseviler gücenmesin diye insanlığın en şaheser örneklerinden birisini ortaya koyan Kanuni Sultan Süleyman'ın bize mirasıdır. Filistin en zor zamanlarda bile Siyonizme o Filistin topraklarında yer açmayan Sultan Abdülhamit Han'ın bize emanetidir. Ve nihayetinde ordularımız Filistin topraklarını terk ettikten sonra bile hayatının sonuna kadar Kuds-ü Şerif'i bekleyen Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın bize mirasıdır. Bu mirasa sonuna kadar sahip çıkacağız.